Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran'dan Türkiye ve doğalgaz açıklaması. İran Ulusal Doğalgaz Şirketi Genel Müdürü Mecit Çegeni, ülkesinin Avrupa'ya doğalgaz ihraç etmesi durumunda bunu Türkiye üzerinden gerçekleştireceklerini ifade etti. İranlı İşçiler Haber Ajansı'na konuşan İran Ulusal Doğalgaz Şirketi Genel Müdürü Mecit Çegeni, ülkesinin doğalgaz ihracatı ile ilgili geleceğe yönelik yaklaşımı hakkında bilgi verdi. Çegeni, eğer Avrupa'ya doğalgaz ihraç edecek olursak bu Türkiye üzerinden olacaktır dedi. Pakistan, Afganistan ve Umman'ın da İran doğalgazını istediğini dile getiren Çegeni, müzakerelerin gündemde olduğunu fakat bu ülkelerin bazılarıyla sözleşme imzalamak için gerekli altyapının henüz hazır olmadığını kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.